Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History'de yepyeni bir seriyle daha sizlerin karşısındayım. Bugün başta da gördüğünüz üzere 2. Kurtuluş Savaşı Türkiye serisine başlıyoruz. Forumumuzda bir arkadaşımızın paylaştığı bir senaryo, 2121 senaryosu. Gelecekte geçen bir senaryo ve Türkiye'nin 2. Kurtuluş Savaşı yapmasını ele alıyor. Bu senaryonun bir hikayesi var. Yaklaşık değil, tam 2052 yılından başlayan ve bu 2121 yılına kadar süren bir hikayesi var. Olayları anlatan bir hikayesi var. Onu siz videonun açıklama kısmındaki linkten okuyabilirsiniz ve oradan senaryoyu da aynı zamanda indirebilirsiniz. Ben size ufaktan bir detaylara sadece bahsedeceğim. Şimdi Suriye'ye giren ve onu vasalı yapan bir Türkiye var ve bunu istemeyen devletler Türkiye'ye yaptırım uyguluyor. Ondan sonrasında ise Yunanistan'la arası bozuk olan Türkiye 12 adaları geri alma girişiminde bulunuyor ve alıyor da Yunanları da yeniyor. Ama dış güçler <laughs> Yunanistan'a yardım ederek Türkiye'yi engelliyorlar ve Türkiye masada kaybediyor ve Megalide'yi gerçekleştiriyor Yunanistan. Topraklarımız da bu şekilde oluyor ondan sonrasında. Daha da devam eden birçok süreç var ancak onların hepsini tek tek sizlere okumayacağım. Videonun açıklama kısmındaki linkten onları okuyabilirsiniz. Burada bir İsrail var. Bu İsrail Amerika'nın yardımıyla kuruluyor. Buradan Amerika da aynı zamanda bakın Suudi Arabistan'a girmiş. Birçok olay yaşanıyor abi. Eventler var. Hep birlikte oynayacağız ve bayağı zor bir senaryo. Ben bir ara bir kere denedim ve bayağı zorlandım cidden. Umarım bizim için çok zorlayıcı olmaz ama olacak gibi. Çünkü eventlerin ayarlanışı diğer senaryolar gibi değil. Mesela Trabzon'u almam için benden Trabzon'u işgal etmemi istiyor. İstanbul'u almak için İstanbul'u işgal etmemi istiyor ve bunları ben eventlerin yardımı olmadan yapacak güçte değilim. Çünkü şöyle göstereyim dostlar, bir saniye. Bu arada vergileri full kısacağım çünkü halkımızın mutluluğu çok düşük. Mutluluğun artması lazım. Şimdi şöyle bir karşımızda bir ittifak var. Yunanistan, Ermeni Krallığı, Kürdistan, İsrail ve benim de bir ittifakım var. Bu ittifak da bu. Bu. Ve ben bu ittifakta bunları nasıl yeneceğim? Bunu işte bu biraz bende bir soru işareti. Atınç Bey'in yönetimindeki bir Türkiye var. Ve ben harbiden ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Şu kadar devlete, çünkü bakın benim ekonomim 375 bin, Ermenistan 868 bin, Yunanistan 781 bin ve biz de 375 bin ekonomiye sahibiz sadece. Bakalım dostlar, deneyeceğiz. Umarım başarılı oluruz. Umarım 2. Kurtuluş Savaşı'nda bir başarı elde ederiz. Ama <laughs> sanmıyorum.
Sanmıyorum bu başarı elde edebileceğimizi. Yanımızdaki devletlerle şu an ilişki geliştiriyoruz çünkü geliştirmek zorundayız. Çünkü küçük bir ülkeyiz. İkinci Kurtuluş Savaşı'nı verebilmek için bunları yapmak zorundayız maalesef. Ve şu anda teknolojimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Bunun sebebini de siz çok iyi biliyorsunuz. Çünkü teknoloji gelişmeden diğerlerini yenemeyiz. Ve bizim teknolojimiz bayağı düşüktü başladığımızda. Onu göstermedim ancak diğerlerinden hepsinden çok düşüktü. Şu an ilerideyiz, onları geçtik. Ve bu teknolojik ilerlediğimizi daha da arttıracağız. Bakalım eventlere uymaya çalışacağız ve bunlara uyarken de savaşlara gireceğiz. Ancak bu savaşları nasıl kazanacağız? O konuda işte bende bayağı bir soru işareti var. O soru işaretlerini nasıl geçeceğiz? Orasını işte ben de bilmiyorum. Ekonomi büyümesine basıyorum full. Ekonomimizin büyümesi lazım ki bu şekilde güçlenebiliriz. Teknolojiye baktığımızda şu an fark atmış durumdayız ama dediğim gibi yani ne kadar fark attığımıza bakmayın çünkü zor abi. Zor. Şu an Kürdistan-İsrail Savaşı başladı. Soğuk Savaş yakındır diye bir event geliyor. Bu eventle birlikte Sovyetler Birliği Rusya'yı tamamen aldı ve yeniden bir Sovyetler Birliği kuruldu. Benim artık ordu basmam gerektiğini düşünüyorum. Sınırlara ordu koymam gerek. Çünkü ordu koymazsam benim için bayağı bir sıkıntı olacak. Yakın zamanda savaşa gireceğimi düşünüyorum çünkü. Bakalım. Eventlere ufak ufak baktım bir. Tam her şeyi bilmiyorum ancak sanki bana eventlerin bazıları yanlış ayarlanmış gibi geldi. Sanki tetiklenmeyecek gibi geldi. Göreceğiz. Güzel bir senaryo olmuş. Bakalım bayağı mantığı falan şeyi var. Adamlar bunun için hikaye yazmış. Olayların gelişimini kurgulamış. Vallahi uğraşmış adamlar. Ama bakalım onlar uğraşmış ama biz bakalım Türkiye'yi 2. Kurtuluş Savaşı'nda kazanan tarafta yapabilecek miyiz? Bunu işte bilmiyorum. Bunu hep birlikte birazdan öğreneceğiz. Ankara'ya bir ikmal kampı yapmak zorundayım. Bu kadar orduyu çünkü Ankara'da besleyeceğiz abi. Bu kadar orduyu Ankara'da besleyeceğiz. Şehir halkından fazla ordumuz olacak orada. Hadi bakalım. Hepsini tek tek Ankara'ya yolluyorum. Ve ardından da savaşa tam anlamıyla hazırlanacağız. Para biriktireceğiz ve ondan sonrasında savaş ilan edeceğiz mi? Artık eventler mi bize savaş ilan ettirecek bir şeylere? Onu birazdan göreceğiz efendim. Umarım çok zorlanmayız. Umarım çok sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Şu an gelirimiz çok az. Para biriktirmem gerekiyor. Sadece para biriktirmem gerekiyor efendim. Yunanistan'ı nasıl yeneceğim onu ben harbiden bilmiyorum ya. Şu an Sovyetler Birliği gördüğünüz gibi bu toprakların asimilasyonlarını yapıyor sanıyorum ki. Yeni aldığı topraklarda umarım sorun yaşamaz. Yani sorun yaşasa da benim için bir sıkıntı değil. Burada bir Japonya var. Kuzey Kore burada tamamını almış. Bakalım burada neler olacak. Vietnam şurada bir savaş yapıyor. Pakistan güçsüzleşmiş. Kürdistan İsrail'i yenmiş. Abi olaylar olaylar. Olaylar olaylar. Ermeni Krallığı falan ittifak ordusu Mısır'a saldırmış. Ve Mısır aldıklarında daha da güçlenecekler. Bu beni daha da güçsüz yapacak. Aha.
Üçüncü Dünya Savaşı başladı. Şimdi Amerika Sovyetlere savaşı ilan ediyor. Almanya ile Rusya birlik ittifakı kuruyor. Almanya Fransa'ya, Fransa İtalya'ya, İspanya Portekiz'e, Ermenistan Kürdistan'a, Pakistan Hindistan'a, Kuzey Kore Çin'e, Rusya Çin'e, Moğol İmparatorluğu Çin'e, Birleşik Krallık Almanya, Birleşik Krallık İtalya'ya savaş ilan ediyor. Birleşik Krallık'la İtalya ilişkiyi geliştiriyor. Mısır'la Libya savaşıyor. Çin'le Ming Hanedanı, Moğol'la da Ming Hanedanı savaşıyor. Gardını al dedi bize. Nasıl alalım? <laughs> Nasıl alacağız hocam, onu da söyle. Gardını al dedin ama bak o gardı nasıl alacağız? Onu da bir anlat be. Onu da anlat. Çünkü hocam burada bak gardımı alabileceğim pek fazla şey yok. Pek fazla yani benim askerim yok hocam. Her yere asker dizsek bile bakalım kazanabileceğiz mi? Bakalım kazanabileceğiz mi? Ordularımı şu anda sınırlara yerleştiriyorum. Dediği gibi gardımı alıyorum ama bu gard bakalım bizi koruyacak mı? 500 bin paramız var ve bu 500 bin parayla son paramıza kadar asker basacağız abi. Almanya ile Rusya ittifak oluyor. Hayda diyor bir de. Bu arada dostlar hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Ve ayrıca videoları beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bunları da söyleyelim. Şimdi muhtemelen bizi ittifaklarımız yakında savaşa çağıracak. Çünkü ittifaklarımız da savaşa girdi ve ben bu savaşlarda ne yapacağım bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Tek bildiğim şey Trabzon'u ele geçirmem gerektiği. Trabzon'u ele geçirmeliyim abi diye düşünüyorum. Benim ittifaklarım savaşa girmedi mi hocam? Vallahi ben de şu an elimdeki tüm parayla asker basan bir adamım. Elindeki tüm parayla asker basan bir adam ne yapabilir? Bunları birazdan göreceğiz. Bakalım. Gelirimiz bu kadar düşmüşken bence artık savaş ilan etmeliyiz. Çoluğu çocuğu kim var kim yok. Herkesi çağıracağız abi. Herkesi çağıracağız. Artık abi bu iş bizim için gerçekleşmeli. Ya istiklal ya ölüm. Bu bizim için ya istiklal harbi ya da ölüm harbi abi. Ya istiklal harbi ya ölüm harbi. Bu da yani bir gerçek. Bu da bir gerçek hocam. Almalıyız. Trabzon'u alacağız. Ardından da bakalım ne olacak bunu göreceğiz. Ancak şuradaki ordunun hepsi oraya gitmeyecek. 3000'i buraya, biraz bir kısmı da buraya gitsin. Evet, İstanbul'u da almaya gidiyorum. Aha, Yunanistan'la savaşa girdik. Aha, Yunanistan'la savaşa girdik hocam. Bu beklenen bir hamle miydi? Bizim için savaşa girmesek Yunan'la daha iyi olurdu ama <laughs> girmek zorunda kaldık sanırım. Ve Ermeni Krallığı'yla da savaşa girdik. Evet, zorlanacağız epey. Epey, epey zorlanacağız. Epey zorlanacağız bakalım. Turları geçelim. İstanbul'u alamadık. İstanbul'u alsaydık biz çok rahatlayabilirdik ama İstanbul'u alamadık abi. Keşke alabilseydik.
Bakalım, çok zor savaş ve bizde de para yok. Bizde de para yok. Ve parasız bir şekilde savaşmak ne kadar mantıklı? Mantığını artık bu işin sorgulayacak şeyde değiliz abiciğim. Artık mantıkları sorgulayacak şeyde değiliz. Çünkü bu kadar devlete tek başımıza kafa atmış bir devletiz biz. Artık bu işlerin mantığını sorgulayamayız abiciğim. Mantık diye bir şey olsa zaten şu anda bu kadar büyük bir savaş açmazdık. Ama açtık. Açtık ve şu anda sonuçlarına artık katlanacağız. Artık katlanacağız sonuçlarına. Şimdi efendim şuraya tüm büyük ordumu yollamam gerekiyor diye düşünmekteyim. Çünkü yollamazsam benim için sıkıntı olacak. Şu anda bir eventlerin tetiklenmesi lazım değil mi hocam beni kurtarmak için? Şu an çünkü kurtulmaya ihtiyacım var cidden. Cidden kurtulmaya ihtiyacım var. Bir event tetiklense bizim için güzel olabilirdi. Yok mu hocam bize bir event? Tetiklenecek bir şeyler. Sanıyorum ki yok. Sanıyorum ki yok. Şuradaki Rodos'a çıkarma atsam benim için güzel olur. Evet, Rodos'a çıkarma atmalıyım diye düşündüm şu anda. Ne kadar doğru ne kadar yanlış yaptığım şeyler bilmiyorum ama bu Kurtuluş Savaşı'nda kazanan bir taraf olacak ve bu tarafta benim tarafım olmalı abi. 980 binlik bir ekonomiye sahibim. Şu an Ermenistan'da savaşta, Ermenistan'ın savaşı bitmeden benim onları halletmem gerekiyor. İcabına bakmam gerekiyor. Güçlü bir ülkeyiz. Paramız var mı? Yok. Paramız yok ama askerimiz var abi. Paramızın olmaması yüreğimizin olmadığını da göstermez hocam. Bizim yüreğimiz var. Para olmasa ne olur? Yunanistan'ı nasıl yeneceğim acaba? Onda bir soru işareti, bir ufak bir soru işareti var. Ufak değil aslında. Çok büyük bir soru işareti var ama bakalım <laughs> bu soru işaretini nasıl gidereceğiz? Cidden Yunanistan'ı nasıl yeneceğiz oğlum biz? Ve ben bu kadar devletle birlikte savaş açtım bunlara. Ve bizim yanımızdaki devletlerin hiçbirinin gücü yok abi adam akıllı. Ve bu gücü olmayan devletlerle ben ne yapacağım? Ben ne halt edeceğim? Ben ne halt etmeye bu kadar devletle savaşa giriyorum? Ve neden oyun bana yardım etmiyor? Eventlerle yardım lazım bize biraz. Of, 37 bin kişilik ordusu var. Şimdi zaten barış yapmak istesem her türlü onlar barışı kabul etmeyecek değil mi? Şu anda bir yardım falan bize çok iyi olabilirdi hocam. En azından şu kısmı geri alsak bizim için kafidir diyelim. Şöyle. En azından bir kısmını geri alalım diyeceğiz de alamayız muhtemelen. Vermezler abi. Vermezler. Sanmıyorum vereceklerini. Vereceklerini sanmıyorum. Eğer öyle bir şey düşünüyorsak muhtemelen hayal kırıklığına uğrayacağız gibi gözüküyor. Benim 100.000 kişilik ordum var. Ve bu 100.000 kişilik ordu nerede abi? Ben bu 100.000 kişinin desteğini şu an arkamda hissedemiyorum.
Aha. Aha. Barış anlaşması yapıldı. Ulan oğlum barış anlaşması hiç tahmin etmiyordum vallahi, hiç tahmin etmiyordum. Yaptık lan barış anlaşmasını. Oğlum yaptık. Ankara'ya dönün. Ankara'ya dönün. Zaferle ayrıldık buradan. Türkmenistan oradan toprak aldı ama almasaydı daha iyi olacaktı. Hocam barış anlaşmasını yaptık ama paramız yok. 27.000 kişilik bir orduyu sileceğim, terhis edeceğim. Şu an bana para lazım bu toprakların asimilasyonu yapılabilmesi için. Vallahi İran burada hala güçlü bir devlet ve Hindistan'la araları iyi. Ve benim de ittifak... Oğlum Pakistan'ı yutmuşlar. Pakistan nerede hocam? Hocam Pakistan'ı yemişler hocam. Hocam Pakistan. Severdik Pakistan'ı ama yapacak bir şey yok hocam. Yedilerse yediler. Afiyet olsun. Şu an ben kendi Kurtuluş Savaşı'mı vermek zorundayım. Pakistan'ın Kurtuluş Savaşı'nı verecek ülke ben değilim abi. Pakistan'da kendi Kurtuluş Savaşı'nı kendi versin. Şuradan Aksaray'a gidelim ki oradaki asimilasyonlara bizim ordular karışmasın. Abi bunlarla ilişkileri geliştirmem gerekiyor. Çünkü öyle. Çünkü öyle abi. Şu an bunlarla ilişkimi geliştirmem gerekiyor. Lan nasıl kazandık lan biz bu savaşı? Oğlum imkansız gözüküyordu. Karşı taraf bizden 20 kat güçlüydü ama biz bu savaşı kazandık. Harbi kazandık lan şaka maka. Şu an en güçlü devlet kim? Bu arada Dünya Savaşı var şu anda dostlar. Almanya da burada savaşı kazanmış. Sovyetler Birliği ile de barış yapmışlar. İtalya da burada yenmiş savaşta, yenen tarafta. Amerika Meksika'yı almış. Şu an değişik değişik olaylar oluyor ve biz bu olayların tam ortasındayız. Dünyanın tam ortasında. Azerbaycan hiçbir şey kazanamadı. O biraz üzücü. Ama yapacak bir şey yok abi şu an. Şu an yapacak bir şey yok. Şu an tek yapmam gereken şey gücümü arttırmak. İsrail ittifaklarından ayrılmış bunların. İyi. Bizim için güzel abi. Bizim için iyi haber. İsrail'in en azından bir düşman eksilmiş oldu ama İsrail şu an bizim için bir düşman mı? Orası da tartışılır hocam. Çünkü artık bir düşman olabilecek seviyede bir devlet değil. Vallahi güçlendik. Paramız var ama insan gücümüz yok. Bu insan gücünün de olması lazım hocam bizde. Bizde bu insan gücünün de olması lazım. İlişki geliştireceğiz. Bunların ittifakında Pontus Krallığı, Bizans İmparatorluğu diye bir şey artık kalmadı. Onların hepsini ben <laughs> topraklarıma kattığım için iki kişi kaldılar sadece. Biri Ermeni Krallığı, diğeri de Yunanistan. İstanbul'u azat ettik en azından. İstanbul'u kurtardık ve batıdaki birçok toprağımızı da kurtardık. Bir sonraki savaşta bu topraklarımızın alayının intikamını alacağız. Bir sonraki savaşta tüm her şeyi alacağız Türkiye olarak. Atınç Bey'in komutanlığında. Bakalım. Ulan harbi nasıl yendik lan? Hala düşünüyorum. Nasıl yendik lan biz? Ulan helal lan bize. Ulan Vallahi <laughs> toplasalar şu an hala yine güçlü değiliz adamlardan. Bak 1 milyon ekonomisi var. Hala güçlü değiliz ama yendik. Vallahi yendik. Vallahi yendik. Tebrik ediyorum kendimi ya. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim mi dostlar? Diyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Vallahi benim için zor oldu ama bakalım bir sonraki bölümlerde nasıl olacak? Nasıl kazanacağız? Bunları göreceğiz. Sovyetler Birliği burada büyüyen bir ayı, çok öfkeli ve Amerika ile savaşta olan bir ayı. Umarım bize bir şeyler yapmaz. Biz ise bakalım Yunanistan'dan artık güçlüyüz ama Ermeniler hala bizden güçlü. Ancak onlardan nüfusumuz fazla. İkisini birden yenecek güce sahip olacak mıyız? Bunları hep birlikte göreceğiz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Videolarımı beğeniyorsanız aşağıdan abone olmayı unutmayın.